Belki de bilmemek ve hayal etmek daha güzel olabilirdi. İnsan hep bilmek istiyor, merak ediyor. Merak bazen tüm ihtimalleri yerle bir ediyor. Bir suçlu arıyorum. Sanırım o merak da değil. Eğer bir suçlu varsa alışkanlıktan başkası değildir. Ve şimdi sen gidiyorsun, öyle mi? Bildiğimiz bir şey var. İnsan bazen görmez burnunun ucundaki hazineyi. Sen gidiyordun değil mi? Dünyanın aydınlık sabahlarını usul usul kaybettiğini düşünüyordun. Bense dünyanın hiç aydınlık olmadığını. Evet, sen gidiyordun. Seni çok özleyeceğim. Kalan herkes gibi.